Yani toplumun bir açıklamayı çark ettirebildiği, eee, iyi anlar, yani bu açıklamayı mecbur bıraktırdı. Yani Diyanet İşleri'nin, eee, yani bir zaten ben olmaması gereken bir kurum olarak tanımlıyorum. Eee, medeniyet çıtasında herhangi bir, eee, inancın yönetimiyle ilgili bir kurumun devlet bütçesinden, kamu kaynaklarından harcanmaması gerekiyor ki gerçekten çok büyük bir bütçeleri var. Eee, hani Teknoloji Bakanlığı'ndan fazlaydı en son, öyle hatırlıyorum. Eee, zaten hani olmaması gereken bir kurum, çok büyük fazla personelle hizmet veriyor ama en azından üsluben şunu beklemek hâlâ hakkımızdır diye düşünüyorum. Eee, toplumun tamamına yönlendirme verebilecek bir kurum değildir. Sadece temsil ettiği inancın, eee, dâhilinde konuşabilir. Yani Türkiye'deki, eee, Müslümanlara yönelik bir cümle kurabilir. Genel bir günaydın kelimesini hedefe alamaz. Yani cümlenin başına, eee, İslamiyet'e inananlar için, ülkenin Müslümanları için diye bir açıklama aslında kendisi için zorunludur. Herkesi kapsayan bir açıklama yapması Diyanet'in çok mümkün değil. Çünkü zaten belli bir inancın, eee, temsilcisi bir kurum. Eee, herkes ama o her şeyin o kadar içinde ki, eee, siyasetin de o kadar içinde ki, eee, ama açıkçası yani zannedersem şu ülkede de bir eksiğimiz günaydın'ı tartışmaktı yani Ali Erbaş. Hani bir, hani bir, bir ara böyle bir internet klişesi vardı ya, eee, şeyde çıkan bir tartışma, yazılı bir tartışmanın altına birisi dur bir Diego işler karışık yazmıştı.
Hı hı.
Yani şu an onu diyorum ya, bir dur Ali Erbaş, şu an zaten işler karışık, gündem karışık.
<chuckles> Evet.
Bir de hani adam şey de dememiş ki, hani selamünaleyküm dersiniz, aleyküm selam dersin, Allah'ın selamıyla gir, günaydın ne demek de dememiş. Yani hayatımızda duymadığımız bir tanımlama içinde Aleyna geçiyor, şoklardayım. Yani hani Aleyna son dönemin popüler isimlerinden birisi.
<chuckles>
Aleyna Tilki ile duymuşuz, herkes öyle biliyor. Ya onu kim nereye ezberlesin?
Değil mi? Evet.
Bir de hani Türkiye gibi yerlerde her şey kısaltmayla gider ya böyle, isimleri kısaltırız.
Hıı.
Seyfettin'e Seyfo deriz, işte Selahattin'e Selo deriz. Bir, ya sen hani günaydın yerine iki satır bir şeyi yeniden insanlara jenerikleştirmeye çalışmak, yani bir, bir, bir o kalmıştı tartışmadığımız hakikaten.
<chuckles>
Neyse, bahaneyle herkes birbirine yeniden günaydın demiş oldu.
Evet.
Ee, yani son süreçte biz de birbirimizi selamlamayı, bir merhabayı, güler yüz göstermeyi unutmuştuk.
<unintelligible> Evet.
Ben baktım bahaneyle iki gündür e, sosyal medya akışı ve sokaklar birbirine merhaba, günaydın, günaydın, günaydın diyen insanlarla doldu.
Değil mi? Evet.
Hani sayesinde bir günaydının insanı gülümsetebildiğini, insani ilişkilerin, selamlaşmanın, iletişimin ne kadar e, hayatı rahatlatan, insanı iyi hissettiren şeyler olduğunu hatırlamış olduk.
Evet, evet.
Bu vesileyle.
Yani